Hani derler ya, hakikat zehirden acıdır.
Kalemim kırıldı anne,
Olayların bütününü anlatmaya ömrüm yetmez.
sayfalar bembeyaz kaldı.
Neyse, bu halka kötüleyip benim katliamımı yapmak isterken ben de bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın, bu millete bir şey olmasın diye çırpınıyordum.
Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı.
Her şeyi bilenler üç kuruş menfaat için bizi satıyor, bütün halkı her yerde üstümüze kışkırtıyorlardı.
Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı.
En son H S K'ya gittim. Yapmayın, etmeyin, bu vatanın evlatlarına kıymayın.
Saflarımızı kim yardı?
on beş Temmuz olayları öncesi iki bin on Nevşehir'e git dediler, can güvenliğin sağlanacak.
Neden lambalar karardı?
Orada beni kandırıp cezaevine aldılar.
Yalnız kış mevsimi kaldı ülkemin meydanlarında.
Yani bu devletten, bu milletten, bu vatandan sana ne? Bu millet ucuz, beleşçi. Atıyoruz üç kuruşu, istediğimiz vatanseverleri kurban olarak alıyoruz gibisinden.
Saflarımızı kim yardı?
Sonra beni ceza, e, yol tutuklamasından Nevşehir'den Adana'ya getirdiler.
Neden lambalar karardı?
Dosyaya bakıyor, bakıyor, başkan tutuklamayı gerektirecek hiçbir şey yok.
Yalnız kış mevsimi kaldı ülkemin meydanlarında.
Dosyaların hayali olduğu bile belli. Ya dedi başkan, olaylar büyük bir abluka oluşturmuş, medya aracılığıyla yani yer yerinden oynuyor.
Yalnız kış mevsimi kaldı ülkemin meydanlarında.
Ama dosyalara bakıyoruz, hiç denildiği gibi değil. Yani dosya ne demek? Hakikat demek. Hak, adalet nerede? Mahkemede.
Ayağımdan kan damlıyor, nasıl tutacak yüreğim?
Neyse, adamcağız dedi ki dedi, ben dedi sizin ailenizin olduğu yere iki tane polis memuru göndereceğim.
Üstüme dertler yağıyor, susuz ölecek güzelim.
Bunlar ailen teyit etsin, seni bırakacağız. Çünkü tutuklamanı gerektirecek bir şey yok. Dosyalar başkasına ait. Yani sen kimin damarına bastın bilmiyoruz ama çok güçlü insanlar.
Üstüme dertler yağıyor, susuz ölecek güzelim.
Medyada ortalık yıkılıyor, kötü. Yani aklınıza kendi kötülükleri aslı neyse bende gösterip halka linç ettirmek istiyorlar. Polisler teyit, teyit etsinler dedi.
Umut vardı anılarda, gömdüm onu mezarlarda.
Yani ailen teyit etsin, seni bırakayım. Yoksa derler bu başkan ne kadar para aldı. Çünkü medyada yer yerinden oynuyor. Polisler gittiğinde yani benim aile bireylerim deseler ki o adamcağız kendi halinde çalışıyor, bunlar pisliği çıkan kişiler biliyoruz deseler bırakacaklar.
Kılıcım dondu duvarda, hesaplar mahşere kaldı.
Ama benim aile bireylerimle birlikte bu pisliği çıkan kişiler, örgütler işbirliği yapıyor.
Umut vardı anılarda, gömdüm onu mezarlarda.
Hem de geride bir fabrika vardı. Onu satıp oradaki parayı yiyeceklerdi. Isı sanayisinin. Neyse, mahkemede bekliyoruz.
Kılıcım dondu duvarda, hesaplar mahşere kaldı.
Bir de beni kendi yerinize katın. Ne kadar olsa vicdan, merhamet yani. Düşman da olsa masum bir insanın ölümüne şey yapamazlar yani.
Kılıcım dondu duvarda, hesaplar mahşere kaldı.
Başkanlar, şey, polisler gidiyor, onu diyor, idam etseniz az gelir. Şöyle böyle bilmem ne, polisler geldi söyledi. Başkan dedi ki ne, bütün dünya alem söylese inanmam ama senin ailen söyleyince inanmak zorundayız. Ama dosyalarda bir şey yok. Seni ilerleyen zamanda bırakacağız dediler.
Benim ailem ne zaman dara düştüyse yardım ediyorum ama dar, ben dara düştüğümde üç kuruş menfaat için beni satıp ölüme mahkum eden en büyük darbeyi vuran Recep Tayyip Erdoğan akrabalarıyla samimi olan, görüşen, devletin birimlerinde A K P ile samimi olan benim aile bireylerim. Nereden bilsin başkan üç kuruş menfaat için bunu yaptıkları ve pisliklerini örtbas edebilmek için. Sonra cezaevinde bir hücreye kapatıldım. Günde kırk beş tane ilaç veriyorlardı. İnanmayanınız varsa gidip dosyaya bakabilir. Sekiz buçuk yıl boyunca dişlerimi yaptırmadılar, antibiyotiği önüme attılar. Psikiyatri ilaçları, diğer ilaçlar. Kaldığım yer elli dereceden fazla bir sıcaklık. Tuvalete gidiyor, leğene su katıyordum, musluğu açıyordum. Üstüme tasla su döküyordum ölmemek için sıcaktan. Birkaç defa felçlik vurdu vücuduma. Her şeye rağmen insanı yiyip bitiren neyi biliyor musun? Hakkını savunduğun insanlar seni üç kuruşa satmış, göbek atıyor, çok kar ettik zannediyorlardı. Ömür sermayelerini şerden yana uzatıyorlar. Küçücük bir bela musibet geldiğinde de ıh diye gidiyorlardı. Çoğu zaman ortaya ekmek ufağı katardım. Fareler gelip ısırmasın diye ilaçlar verildiğinde savunmasız olduğum bir anda. Sadece dört duvar yıllarca. Suçun günahın ne? Bu devleti, bu milleti, bu vatanı satmamışım. Yani sizi satmamışım. Siz bizi satarak kendinizi satıyorsunuz. Haberiniz bile yok. Bazen duvarlara tutuna tutuna gider abdestimi alır. O şekilde namazımı kılar. Bayılmadan önce de ortaya bir ekmek ufağı katardım. Fareler gelip ısırmasın diye. Bazen lağımdan büyük fareler geliyordu. Yan taraf Adana bölgesini biliyor, biliyor rehabilitasyon. Güneş duvara bir vuruyordu. Üstümde sıc- yani normalde kuru bir şey kalmıyordu. Giyiyorum, sıkıyorum, geri giyiyorum. Hatta çoğu zaman sadece alt kapri ile kalıyordum. Üstüme bir şey giymeme gerek kalmıyordu. Çünkü su fışkırıyordu vücudumdan. Bütün hastalıklar bedenime müptela oldu. Vertigo, damar tıkanıklığı, hipertansiyon, şeker, verilen ilaçlardan pankreasım öldü. Üç kuruş için beni ailem o hadiseye sebep oldu. Bu o günkü bot izleri. Her şeyi bilenler üç kuruş menfaat için bilmeyen halk kitlesini ayaklandırırsa millet ne bilsin? Sonra olaylar çok uzun.
Hatta Nevşehir Hacı Bektaş'taki yerimizi bile yağmalattılar o gün için. Hakkını savunduğumuz insanlara bizi katlettiriyorlar. Üç kuruş menfaat için. Çıktım, bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım dedim, gitmedim. Siz de araba kullanırken lan diyor, çekiyor vuruyorsunuz. Kornaya basıyor, birbirinizi öldürüyorsunuz. Bir de bizi, kendinizi bizim yerimize katın. İslam dini ne kadar yüce bir din. Gerçek Müslümanlar da, değerini muhafaza eden insanlar da bir can bir kainattır diyen bir peygamberin gerçek ümmeti bir cana kıyamaz. Hele de üç kuruş menfaat için kimsenin ahını almaya cesaret edemezler. Çünkü o ahın aslı o kişilerde çıkar. Neyse tekrar anlatayım. Bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım dedim, gitmedim. Hakikat hükümleri açıkladım. Bakın dedim, bin dokuz yüz doksan üçte gizlediğiniz bu hakikatle bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadınız. Tam yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptınız. Bu şehitlerimizin ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diye Allah rızası için son bir yer yapacağım. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavs-ı Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak ettiklerinin ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var dedim. Son yere el vurursanız bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milleti. Garip, Alanya'daydık, bizi bir çember içine aldılar. İnanın orada siz bir gün dayanamazsınız. on beş gün tüp alamadım. Bir servetin içinde bir lokma ekmek verdirmiyor. Az kaldı doğuda aynı anda askeriyenin katliamını, arkasına bütün doğu halkının katliamını, arkasına Ankara istihbaratta görevli İsrail'in misyonerliğini yapan gerçek din düşmanları, vatan hainleri silah sevkiyatının kayıtlarını Süleymancılar yaptı diyecek. Hepini, yani geride ülke kalmıyordu. Niye ki batıdan doğuya gittim. Bütün özgürlüğümü elimden aldılar. Manen yaralandım. iki bin on dokuzdan beri herkes pisliğimiz ortaya çıkmasın, gelir ve randımız kesilmesin diye nefes aldırmıyorlar. Bu devlet benim devletim değil. Bu millet benim milletim değil. Bu vatan benim vatanım değil. Olsaydı bunlar hem davalarına sahip çıkarlardı, hem bu vatana sahip çıkarlardı. Üç kuruş menfaat için bizim katliamımızı yapmaya çalışmaz, bu ülkeyi yok etmek isteyenlere de destek vermezdiniz. Zaten bu ülkeyi yok etmek isteyenlere destek vermeniz zaten yok olmanız demek. Bu günler en güzel günlerimiz.
Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Hakikat zehirden acıdır. Siz bizim yaşadıklarımıza bir dakika bir saniye dayanamazsın. Çok şükür Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle otuz dört yıl dayandım da benim de işim bitti. Başka ülkelere gitsem başının tacı ediyor. Koskoca ülkede bir lokma ekmek vermiyor. Hiçbir yerde barındırmıyor. Bir an önce ortadan kaldıralım, günahlarımıza kurban edelim diyorsunuz. Ya kendinizi kurban ettiyseniz, bizden önce gidecekseniz.